Merhaba ailesi, ben Taro. Bugün arkadaşlar yeni bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bugün yeni gelen bilgisayarım Lenovo Gaming 3 bilgisayarını açacağız. Böyle hatırlıyorum yani ismini. Öyle. Hop, içinden başka bir şey çıkıyor mu? Şurada bir boşluk var. Ve hayır, şarjın bir ucu. Diğer ucu da orada içeride. Burada. Diğer ucu da burada. Şimdi buradan bunu şöyle açıyoruz. Hop. Bunu nasıl çıkaracağız? Ve ya ya di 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 baba. Aa, kamerası yok galiba. Ha, açıp kapayabiliyoruz galiba. Ben anlamadım şimdi. Sanırım açıp kapayabiliyoruz bir kamerayı, onu diyor. Neyse şimdi açıyorum. Açayım mı? Açtım. Olmadı.
Mipos lazım, şarja takıyorsun.
Evet. Burada ideapad Gaming 3 Game Ready FHD EPS Display High Performance Siemens diyor. Sonra Nvidia GeForce GTX ekran kartı var. AMD Radeon diyor, bu grafik kartı diyor. Sonra Ryzen 5 işlemcisi var. Şimdi biz bunu şarja takıp geliyoruz. Arkadaşlar bilgisayar açıldı. Şimdi kayıt yapacağız. Arkadaşlar giriş kayıt bölümünü hallettik. Şimdi açılıyor bilgisayar. Arkadaşlar bilgisayarımız açıldı. Ben başka bilgisayarlarda da şeyimi arka planı böyle yaptığım için direkt otomatik böyle başlattı. Arkadaşlar ben bilgisayarı açtıktan sonra aktarırken videoyu montajlıyorum şu an. Aktarırken bir sorun oluştu. Bitişi gösteremedim. Söylediğim şeyleri hatırlıyorum ama orada bilgisayarda Chrome bile yok demiştim. Başka bir şey demedim zaten.
Şey oldu. Bu kadar yani, başka bir şey yoktu. Bir de bitişi yapıyordum. Burada yapacağım bitişi. Siyah ekran görüyorsunuz şu an. Video bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.